Selamlar sevgili arkadaşlar, ben Erdem Özkök. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft Build Battle oynuyoruz. Yanımda Alperen var. Alperen hoş geldin.
Hoş bulduk. Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bu ne abi?
Ve
Vegetable Garden mı? Hayda.
bilmiyorum ne demek. Bak bakayım.
Ya işte vejetaryen şey ya. Bir dakika.
Bakalım neymiş arkadaşlar.
Bir dakika. Ben de bakıyorum da ya. Sebze bahçesi. Sebze bahçesi abi.
Nasıl bir şey yapabiliriz? Tamam.
Yani direkt en akla gelen. Ben direkt tarla yapıyorum abi.
Toprak lazım.
<laughs> Ben direkt tarla yapıyorum. Hadi Allah'a emanet.
5, 6, 7, 8, 9, 10 diyorum.
Bir de neydi? O şeyin adı neydi abi ya?
Neyin?
Buğday. Buğday tohumu, tohum. Heh. Şöyle. Şimdi hocam şöyle bir şey yapacağız. Şimdi bak. Tam şuradan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Şimdi şu 1, şu 2, şu.
Direkt bahçe yapıyoruz da çok güzel yapanlar olur bunu ya. Yani kafama öyle bir şey gelmedi fazla. Erdem abi inşallah bitirir bu bölümde arkadaşlar. <laughs>
Aa, benimki bitmiyor ki, öyle kolay değil ki bu. Allah kahretsin ya. Toprak da gitti.
Abi nasıl bir şey yapsam?
2, 4, 6, 8, 10. 2, 4, 6, 8. Şöyle 10.
Benim yetişmeyecek bu arada. %100.
Ya ben Alperen ağır kalıyorum ya bunlarda, bu işlerde.
Çapa çapa Allah belanı versin çapa. Ne bıraksan ne bıraksan ne bırak. Şunu bırak.
Ya ay Allah'ım.
İmkansız. Benim yetişirse ben hani adam değilim.
Hmm,
Sürenin arttırılması lazım bence. Minimum bir 3 dakika daha.
değil mi?
3 dakika daha olsa mesela. O yüzden şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar.
Çapa lazım bana. Çapalar nerede?
Çapa yaz abi.
Ben yazma şeyi yok bende ya.
Şeye tıkla. Pusulaya tıkla. E'ye bas. Pusulaya tıkla ondan sonra.
Çapa ne oluyor?
Abi toprağa şey yaptığımız. Ya stabil yaptım arkadaşlar yani bu. Çabuk lan. Hadi lan. Anamın bacını kırayım kız. Geçtiği kadar bir şeyler yaptım ben.
Püh!
Bu ne ya?
Oha.
Bu berbat ki. Tarla değil ki bu.
Değil mi? Bu başka bir şey arkadaşlar.
Bu benim abi.
Aa,
Ver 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 ver. Legendary'yi ver. Bak tarla abi.
bu güzel.
Vegetable bak. Havuç var, patates var. Buğday var. Vejetaryen tarla. Rezalet.
Bu arada seninki en iyisi şu anda.
Şu an öyle de <laughs> her an değişebilir abi. Bu ne abi? Dandararan ran darararan. <laughs> Bu ne ya? Berbat.
Benimkini görsen bir de benimki rezalet.
Bu da bir yetiştirememiş.
Evet.
Berbat, benimki daha iyi. Bin basar.
Evet.
Bak herkes yetiştiremiyor. Sürenin arttırılması lazım.
Ama düşünme zaten süresi var.
Bu da berbat. Ya bu abi niye böyle bir şey yapıyorsunuz? Tarla tarla diyor. Tarla.
Niye böyle yapmışlar harbiden?
Apple Garden. Kafaları bu da olmamış.
O benimki seninki ben sana söyleyeyim. Benimki de kötü.
Yani ben kuralına uygun yaptım. Seninkini merak ediyorum ben. Bu da ya bu berbat ki tarlalı amacı bu dağda yetişen şeyleri yapmış bu. Dağda yetişir ya arada böyle.
Hmm.
Abi. <chuckles> Bu ne?
<laughs>
<laughs>
Bu güzel.
Ben bunu çok yani bu evet iyi. Yalan yok şimdi ama ben kazanmam lazım.
Epic verdim.
Abi düşük verseydim. 5. oldum abi. Bu nasıl kazanabilir?
Ben 5. oldum.
Ben 5. oldum.
Oğlum your score 32 diyor. 5.sin diyor.
Aha ben de 5.'yim aynı anda. What diyor bakar, what diyorlar. Ya arkadaşlar yani kuralına uygun yapılmıyor, edilmiyor. Çok değişik şeyler. Yani izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.
Çok iyi bakın. Bay bay.